Boğaziçi TV'den herkese merhabalar. Ben Hale. Bugün 5 Ekim Salı ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Nöbet Özel programıyla karşınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube ve Twitter platformları üzerinden size ulaştırıyoruz. Bugün Boğaziçi Direnişi 276. gününde ya da ay olarak söylemek gerekirse 4 Ocak'ta başlayan eylemler 4 Ekim'de aynı şekilde devam ediyor. Akademisyenlerin 184. nöbet eylemi şu an gördüğünüz üzere alkışlarla sonlanıyor. Boğaziçi'nde 2 Ocak gecesi Melih Bulu'nun Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör atanmasıyla başlayan protesto süreci Ekim ayında da aynı şekilde devam ediyor. Atanmış değil, seçilmiş rektör istiyoruz talebiyle. Rektörlük binası önünde akademisyenlerin eylemi sürüyor. Bir yandan kampüs de kalabalık. Zira bugün oryantasyonun ilk günü. Güney Kampüs Üstün Ergüder Meydanı'nda kulüplerin, çeşitli öğrenci gruplarının tanıtım standları var şu an.
Güney Kampüs'te 184. nöbet eylemi de alkışlarla sonlanıyor. Evet. Güney Kampüs oldukça kalabalık. Akademisyenler her gün olduğu gibi bugün de 12'yi çeyrek geçe başladıkları nöbet eylemini 12.30'da alkışlarla sonlandırmış oldu. Biz de biraz yayına geç girmiş olduk. Arka plan hazırlıklarından dolayı. Dün aynı zamanda Güney Kampüs'te hazırlık öğrencilerinin yüz yüze eğitim talebine yönelik eylemleri vardı. Onu da canlı yayınlarımızla size aktardık. Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni akademik dönem başlıyor. Birçok öğrenci yüz yüze eğitim için kampüse çağrıldı. Evet, şu an kulüp standlarını, çadırları görüyorsunuz. Oldukça kalabalık. O eski canlı havası var kampüsün. Oryantasyon 5 ve 6 Ekim'de Güney Kampüs'te devam edecek. 12 Ekim'de ise hazırlık öğrencilerinin yer aldığı Kilyos Kampüsü'nde oryantasyon gerçekleşecek. 2021 girişli öğrencilerin üniversiteyi tanımasına ve öğrenci gruplarını bulabilmesine yönelik oluyor bu oryantasyonlar. Bir yandan direniş inisiyatifleri de bu oryantasyonlarda yerlerini alacaklar. Evet. Direnişin 276. ve akademisyenlerin nöbet eyleminin 184. gününde yine Güney Kampüs'ten canlı yayındaydık. Nöbet eyleminin sonlarından yayına girebilmiş olduk. Boğaziçi'nde protestolar 40. haftasına girdi. Bu da 10 aylık bir süre etmiş oluyor aslında.
Aynı şekilde de devam edeceğe benziyor. Kampüsün de iyice kalabalıklaşmasıyla birlikte. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Ben Hale. Aynı zamanda yayını size ulaştırmamızda arka planda emeği geçen arkadaşlarım Ardıl'a da çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tüm Boğaziçi TV ekibine. Bizi izlemeye devam edin. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.